Merhaba. Şu an yayınımı izlemeyenler, sonra izleyecek olanlar, sesimi duyacak olanlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Selamlar, sevgiler, saygılar. Bugün her zamankinden farklı olarak e, okuyacağımız nefesin önce bir bestelenmiş şeklini dinleterek başlayacağım. Umarım ses gelecektir.
Eşrefoğlu haberi, bahçe bizim, gül bizdedir. Biz de Mevla'nın kuluyuz, yetmiş iki dil bizdedir. Erlik midir eri yormak, bırak yoldan haber sormak. Cennette on sekiz ırmak, coşkun akan sel bizdedir. Adam vardır cismi semiz, ne alır olmaz temiz. Halkıdan eylemek nemiz, bir cümle vebal bizdedir. Arı vardır uçup gezer, teni tenden seçip gezer. O can bizden kaçıp gezer, arı biziz, bal bizdedir. Kimi sofu, kimi hacı, kimi sofu, kimi hacı, cümlemiz hakka duacı. Resulü Ekrem'in tacı, abahır haşal bizdedir.
Biz erenler gerçeğiyiz, has bahçenin çiçeğiyiz. Hacı Bektaş köçeğiyiz, edep erkan yol bizdedir.
Bunu dinlemek bir aralar çok yaygındı. Te- Sosyal ağlarda ve şeylerde, radyolarda falan çok çalardı. Bu nefesi söyleyen Ahmet Yurtdede geçen yıllarda vefat etti. Allah rahmet eylesin. Fakat deyişin sahibi Hasan Dede. Ee, hangi Hasan Dede olduğunu ben de e, şey yapamadım. Divrili Hasan Dede var. Efendim Tunceli Hasan Dede var. Hangisidir onu bilemedim tam şeyini. Bilenler olursa yorum kısmına yazarlarsa ben de öğrenmiş olurum. Onlara da müteşekkir olurum. Ee, bunun ilginç bir manası var. Şimdi onun üzerinde duracağız. Hasan Dede diyor ki, yani bu deyişin e, nefesin sahibi. Eşrefoğlu al haberi. Bahçe biziz, gül bizdedir. Anlaşılan o ki Eşrefoğlu diye bir zat, o da büyük ihtimalle Alevi Bektaşi dedelerinden olsa gerek. Bu Hasan dedenin tarikine, ocağına söz söylüyor, aleyhinde söz söylüyor yani. Ne bileyim belki o ocak sönük diyor, tütmüyor diyor. O dedenin feyzi yok diyor, bir şey diyor işte. Ne dediğini biz bilmiyoruz. Hasan dede de cevap veriyor. Eşrefoğlu bu sözüm sanadır. Al haberi, işit sözlerimi. Bahçe biziz, gül bizdedir. Bahçe dediği Hacı Bektaş Veli'nin feyzinin bittiği, yeşerdiği, onun e, e, lokmasının dağıtıldığı dergahı kastediyor. Gül de bizdedir diyor. Sen öyle dedin ama bahçe biziz, gül bizdedir. Biz de Mevla'nın kuluyuz. yetmiş iki dil bizdedir. Biz öyle kötüledin ama diyor biz de Mevla'nın kuluyuz ve yetmiş iki dil bizdedir. Yani biz yetmiş iki milletle konuşabiliyoruz bunu diyor.
Bu nefs makamında herkesin şeyi de olabilir. Bildiğimiz lisan da olabilir. Hani dünyada derler yetmiş iki buçuk millet, yetmiş üç millet. Biz diyor hepsiyle konuşabiliyoruz. Erlik midir eri yormak, Irak yoldan haber sormak. Yani bu bana zahmet çektirmek diyor, erlik midir yani erkeklik midir diyor. Bir erkeği yormak yani er diyor, bir eri yormak diyor. Erlik midir yani neyle yormuş? Belli ki sözleriyle yormuş. Irak yoldan haber sormak yani uzaklardan yani içeri girmeden yani Hasan Baba'nın dergahına gelmeden uzaklardan ondan bir anlamda istihbarat almak, haber sormak. Bu diyor yakışır mı diyor. Cennetteki akan ırmak, coşkun akan sel bizdedir. Bizi merak ediyorsan diyor. Yani öyle uzaklardan sormaya gerek yok. Cennetteki akan ırmak, coşkun akan sel bizdedir. Buradaki coşkun akan ırmaktan maksat, mana feyz. Yani feyzin Türkçe bir karşılığı yok. Fakat insandan insana akan bir maneviyat, mana diyelim. Adem vardır cismi semiz, abdest alır olmaz temiz. Bazı adamlar vardır diyor, cismi diyor çok bakımlıdır, şişmandır. Semiz yani, besilidir. Temizdir. Abdest alır olmaz temiz. Fakat öyle bir insandır ki bu diyor abdest alsa diyor temizlenmez. Kirlidir. İçi kirli çünkü. Hakkı tane eylemek, nem, halkı tane eylemek nemiz. Bir cümle vebal bizdedir. Yani halka karşı şöyle böyle demek ne haddimize düşmüş. Herkes kendi meşrebince makamı. Kusur kabahat diyor bendedir diyor. Tevazu gösteriyor. Arı vardır uçup gezer, teni tenden seçip gezer. Canan bizden kaçıp gezer, arı biziz, bal bizdedir. Biz diyor hem arıyız hem balız. Yani arılar çiçeklerden bal toplar. Bizim kendimiz de diyor çiçek çiçek dolaşıp diyor bal yaparız. Kendimiz de çiçeğiz, diğer arılar yani diğer dervişler de gelir bizden bal yaparlar. Bunu kastediyor.
Kimi sofi, kimi hacı. Yani dünyada çeşit çeşit insanlar var. Ne olursak olalım cümlemiz Hakk'a duacı. Hepimiz Cenab-ı Hak'tan duacıyız, isteklerimiz var. Resul-i Ekrem'in tacı aba hırka şal bizdedir. Burada hemen gene Eşrefoğlu'na cevap veriyor. Resul-i Ekrem'in diyor manevi tacı, yani onun bir tacı yoktu. Maddi bir tacı yoktu başında, kral değildi çünkü. Fakat sertacımızdır, baş tacımızdır. Onun abası, hırkası hepsi manevi tabi. Şal bizdedir diyor yani. Bizim dergahtadır. Sen öyle böyle dedin ama öyle değil iş. Biz erenler gerçeğiyiz diyor ey Eşrefoğlu. Has bahçenin çiçeğiyiz. Yani Osmanlı'da işte padişahların saraylarında sadece padişahların ve işte ailesinin girdiği bahçe vardı. Oraya has bahçe derler. Bakımı falan var. Biz diyor o bahçenin çiçeğiyiz yani. Manevi bahçe, manevi çiçek bunların hepsi. Hacı Bektaş köçeğiyiz. Edeb erkan yol bizdeyiz, bizdedir. Biz Hacı Bektaş Veli'den aldığımız feyizle oynarız. Köçek e, bir halk dansları gibi diyelim. Biz onun kapısında köçekleriz diyor. Onun verdikleriyle e, hareket ederiz. Edeb erkan yol bizdedir. Yani bizim bu dergah ondan aldığı edeple, erkanla, yol ile yürür. Yani biz hakiki Hacı Bektaş mümessiliyiz diyor Eşref şey. Bu Eşrefoğlu derken sakın şöyle Eşrefoğlu Rumi ile karıştırılmasın. Eşrefoğlu Rumi'nin İznik'te türbesi vardır. Tarihi es- eskidir. Fakat bu Eşrefoğlu bu yüzyılda yaşamış bir insan ya da on dokuzuncu yüzyıl. Dediğim, daha önce söylediğim gibi Sivas civarında ya da Tunceli o civarda yaşamış birisi. O da Bektaşi olsa gerektir. Kuldur Hasan dedem kuldur. Manayı söyleyen dildir. Dilimiz olmasa kalbimizdeki sözleri, manaları beynimizde hiçbirisini söyleyemeyiz. Ne kadar çok manamız olursa olsun dil ile söylenir ancak. Manayı söyleyen dildir. Yunus, bu deyiş sahiplerinin dilleri olmasa bu manalar nasıl gelecekti?
Elif Hakk'a giden yoldur. Elif Arapçada doğruluğu, dürüstlüğü, düzlüğü temsil eder. Dümdüz bir çizgidir zaten. Kim ararsan dal, kim ararsan dal bizdedir diyor. Buradaki remzi ben de anlayamadım. Anlayan olursa e, yorum kısmından yazarsa ben de öğrenirim. Diğer bilmeyenler de öğrenmiş olur. Bu, bu kadar. E, şimdi bir de kısacık anlaşılması kolay olan Şah İsmail Hatay'dan bir nefes okuyacağım. Kırklar Meydanı. İsmi Kırklar Semahı da derler. Kırklar diye bir tabir vardır. Üçler, yediler, kırklar, onlar bunlar. Bunlar İslam'ı değil de bizim Orta Asya'dan getirdiğimiz kültürle alakalıdır. Şamanizmden falan kalma şeylerdir. Mesela ölünün kırkı, çocuğun kırkı, bunlar İslam'ı değildir. Arap geleneğinde falan yoktur. Türk geleneğinde vardır. İşte nazar, kurşun dökme falan bu tip şeyler Türk geleneğinden şeydir. <coughs> Bu kırklar da, yani kırklar geçen her şey budur. Ee, İslam'la Türklüğün birleştiği bir şeydir. Kırklar vardır inanışa göre. Çok yaygındır. Kırkların da bir meydanı vardır. O makama herkes gidemez. Şah İsmail Hatayi o meydanı manada, maddede neyse görmüş, bize de anlatıyor. Bismillah. Kırklar meydanına vardım. Gel beri ey can dediler. Vardım hemen. Beri gel ey can. İzzet ile selam verdim. Girişte meydan dediler. Selam verdim. İzzet ile onlar geldi. Girişte meydan dediler. Gel meydan, meydana gel. Bu tabii er meydanı, öyle kolay bir meydan değil. Kırklar bir yerde durdular. Otur deyu yor, yer verdiler. Yani hepsi bir yerde durmuşlar. Bu nefesin sahibine de otur diye yer vermişler. Önüme sofra serdiler. Lokmamıza ban dediler. Bizimle önce bir sofrada yemek ki şeylik oluşsun.
Kırkların kalbi durudur, gelenin kalbi arıdır. Gelişin kandan beridir. Söyle sen kimsin dediler. Demişler ki bizim kalbimiz durudur. Sen de geldin, geldiğin için kalbin arıdır. Geldiğin zamandan beridir. Gelişin kandan beridir. Yani geldiğin zamandan beridir. Söyle bakalım sen kimsin? Geldiğin gibi misin, piştin mi? Gir sema bile oyna, silinsin açılsın ayna. Kırk yıl kazanda dur kayna, dahi çiğ bu ten dediler. Sema gir, semah dön demişler. Silinsin açılsın ayna. Sema işitmek demektir. Neyi işitmek? Hakkın sözünü işitmek. Yani sema bir halk oyunu değil, yani folklorik bir şey değil. Yani Bektaşilik'teki sema, şey semah ya da Mevlevilikteki sema, e, kulağı hakka bağlayıp hakkın sözünü işitmek demektir. Silinsin aynadır. Yani nefis denen şey zikirle, sema ile, semah ile silinsin bu ayna, tertemiz olsun. Bu kazanda kayna, dahi çiğ bu ten dediler diyor. Yani kaynamış ama bu ten daha çiğ demişler. Daha önceki bir nutk, Kaygusuz Abdal Nutku Şerif'inde geçmişti. Kaz metaforuyla anlatmıştı nefsin e, ıslah olmamasını. kırk yıl oldu kaynatırım kaynamaz demişti. Gördüğünü gözün ile, söylemesen sözün ile, andan sonra bizim ile olasın mihman dediler. Gözün ile gördüğünü sözün ile söyleme. Yani burada gördüğün sırları sakla. Ki bizimle yoldaş olasın, e, mihman olasın, bizim misafirimiz olasın, biz de misafir kalasın. Burada gördüğün sırrı sakla. Kırklarla ilgili çok menkıbe anlatılır. Birisinden, birisinden bir damla kan çıkar, kırkından da çıkar. Birisi bir üzüm yer, kırkı da tadar falan. Düşme dünya mihnetine, talip ol hak hazretine. Ab-ı zemzem şerbetine parmağını band dediler.
Dün de anlattık. Bu dünyanın mihnetine düşme diyorlar. Yani bu dünyanın geçici heveslerine, malına, mülküne, şanına, şöhretine, makamına düşme. Hak yolunun talibi ol. Talip ol Hak Hazretine, ab-ı zemzem şerbetine parmağını. Ondan sonra zemzem suyuna parmağını banarsın. Ban demişler. Şah Hatayim nedir halin? Kendine diyor, nedir halin? Hakka şükür, Hakka şükret, kaldır elini. Bu makamlara geldin, Hakka şükret, elini kaldır. Gıybetten kese gör dilin. Her kula yeksan dediler. Burada da bize bir ders veriyor. Günahların en büyüklerinden birisi gıybet etmektir. Gıybetten diyor dilini kes, kimsenin aleyhinde konuşma. Her kula yeksan ol. Her kulu aziz tut, muhterem tut. Bugünlük de bu kadar diyorum. Dinleyenlere, dinleyecek olanlara, herkese sevgiler, muhabbetler sunuyorum. İyi akşamlar.